Bunlar yüzölçümü devasa olmasına rağmen neredeyse bomboş olan ülkeler. Listenin birinci sırasındaki ülke o kadar tenha ki birilerini görebilmek için dürbün kullanmanız gerekebilir. Beşinci sırada Grönland var. Haritada dev gibi görünse de burada yaşayan insan sayısı elli bini bile bulmuyor. Dördüncü sırada Kanada yer alıyor. Dünyanın en büyük ikinci ülkesi olmasına rağmen topraklarının yarısı ormanlarla kaplı. Halkın büyük kısmı ise A B D sınırına yakın bölgelerde yaşamayı tercih ediyor. Üçüncü sırada Avustralya bulunuyor. Kanguruların ana vatanı olan bu ülkede şehirlerin dışına adım attığınız anda sizi kavurucu sıcak ve sessizlik karşılıyor. İnsan yerleşimleri son derece sınırlı. İkinci sırada Namibya var. Sonsuz gibi uzanan çölleriyle tanınan bu ülkede saatlerce araç kullanıp tek bir insana rastlamamak mümkün. Kalabalık yok. Yalnızca rüzgarın sesi ve çölün dinginliği var. Ve birinci sırada o kadar sessiz ki kendi düşünceleriniz bile yankı yapıyor. İnsanlardan çok keçilerin yaşadığı, adeta tüm ülkenin uçak moduna alındığı bir yer. İşte o ülke, Moğolistan.